Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 2022 yılına girdik. Hepinize güzel, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum. 2022 yılında Türkiye geneli hangi denemeler var? Ocak ayında özellikle hangi denemeler var arkadaşlar? Bunlarla ilgili size bilgi vereceğim. Ve siz de hangi denemelere girdiyseniz ya da hangi denemelere girecekseniz o denemelerle ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Denemelerin sorularını paylaşmıyoruz arkadaşlar. Cevap anahtarı istemiyoruz. Bunlar denemeler açıklandıktan sonra, bittikten sonra zaten kurumlar bunları sizlerle paylaşıyorlar. 1-2 gün sabırlı olmanız yeterli arkadaşlar. Ocak ayında çok fazla deneme var. Bakın böyle yazdım ben hepsini tek tek. Ocak ayında çok fazla TYT AYT denemeleri var. Yani kurumlar sanki Ocak ayını beklemişler ve özellikle hepsi de 8, 9, 10 Ocak tarihlerinde yapıyor bu denemeleri. Yani bu denemeleri böyle parça parça yapsalar, biri 8'de yapsa, biri 15'inde yapsa, biri 23'ünde yapsa çok güzel olacakmış. Ama bakıyoruz hep 8, 9 Ocak tarihlerinde yapılıyor. Birinci denememiz Soru Kalesi arkadaşlar. Türkiye geneli TYT AYT denemesi ve bu burs ödüllü olan bir deneme. 8, 9, 10 Ocak tarihleri arasında yapılacak. İkinci denememiz Limit Yayınları'nın ilk denemesi arkadaşlar. Yine 8, 9, 10 Ocak tarihlerinde yapılacak. Türkiye geneli TYT AYT denemesi olacak Limit Yayınları'nın. Yine 3D Yayınları'nın TYT denemesinin ikinci denemesi arkadaşlar. 7-10 Ocak tarihleri arasında yapılacak. Karekök Yayınları'nın birinci denemesi arkadaşlar. TYT AYT yine 7, 9, 10 Ocak tarihleri arasında yapılacak. Yani bunlar hep 7, 8, 9, 10 Ocak tarihleri arasında yapılacak. Miray Yayınları var. TYT, AYT 11 Ocak tarihleri arasında yapılacak arkadaşlar. Ve iki tane gerçekten çok önemli deneme arkadaşlar. Özdebir YKS 3. deneme, yani birinci dönem sonu değerlendirme denemesi yapılacak Özdebir'in. Bu 14-17 Ocak tarihleri arasında yapılacak. Özdebir'in yapılacağı tarihlerde de aynı zamanda Töder var arkadaşlar. TÖDER'in YKS 1. denemesi 15, 16, 17 Ocak tarihleri arasında yapılacak. Yani Ocak ayında çok fazla deneme var. Bakıyorum 2, 4, 6, 8 tane. Bir de aşı yayınları var arkadaşlar. Bunu unuttum. Aşı yayınları da 24 Ocak tarihleri arasında yapılacak. Evet. Oğlum böyle arada girebiliyor. Aşı yayınları arkadaşlar 24 Ocak tarihleri arasında yapılacak arkadaşlar. BES Ulti vardı biliyorsunuz. Onlar yapıldı. Onlar gittiler arkadaşlar. Onları bitirdik. Şimdi şeyi aklıma gelmedi bir türlü. İşler Yayınları. Evet pardon. İşler Yayınları. Yine aşı yayınları da işler yayınlarına ait olan bir deneme arkadaşlar. Bunlar bu Ocak ayında benim gördüğüm bu kadar. Daha fazla da olabilir. Belki ben görmedim. Bu denemelere girecek olan arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Hangi denemeye girecekseniz videonun altına link olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.